Altınordu Belediyesi'nin, Ordu tekstil piyasasının nitelikli işgücü ihtiyacını temin edecek olan ve hem kadınları hem de gençleri meslek sahibi yapacak Hazır Giyim Uygulamaları Merkezi düzenlenen programla hizmete alındı.
Mutluluğunuza emin olun, mutluluk katmak için buradayız. Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun. Merhabalar. İnsanımıza bu şehirde ekmek vermek için iki fabrikanın da temelini atıyorum. Allah mahcup etmesin inşallah. Hep beraber dua ile. Bugün Altınordu'muza, aynı zamanda Altınordu iş gücü piyasasına değer katacağını düşündüğümüz Hazır Giyim Uygulamaları Merkezimizin açılış ve ilk kursiyer başlama programına inşallah hep birlikte Bismillah diyoruz. Biz ilk günden itibaren Altınordu'muz için üreten, kendine yeten bir şehir inşası gayesiyle yola revan olduk. Şehrin her alanında hayatın olduğu gibi insana dair, şehre dair ve geleceğin şehirleri arasında modern Altınordu'muzun yer alması için hep birlikte akıl teri ve alın teri döktüğümüzü burada ifade ediyorum. Bizler bu şehirde geldiğimiz günlerde slogan haline getirdiğimiz bir cümlemiz vardı. Bu şehir artık göç veren değil, şehrine güç veren, üretimiyle, yatırımıyla, istihdamıyla ülkesine güç veren, değer katan bir şehir olma yolunda Altınordu'muzda yatırımlarımıza, projelerimize dün olduğu gibi bugün de inşallah bu başarı hikayesine mürekkep olacak şekilde devam ediyoruz.
Ben böyle güzel bir kursun başlangıcında sizler de olmaktan dolayı memnuniyetimi tekrar tekrar ifade ediyorum. Böyle güzel bir uygulamaya iştiraki olan tüm paydaşları burada tebrik ediyorum. Saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Kursiyerlerimize burada güzel, başarılı çalışmalar temenni ediyorum. İnşallah ileriki süreçlerde de hep birlikte böyle güzel uygulamalarda insanımızın hayata dair önemli katkılarının bulunduğu noktalarda bir araya gelmekte, bir arada bulunmakta devam etmeyi temenni ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
İsa Kaymak, Ordu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü. Bugün burada Altınordu Belediyesi'nin çok güzel bir hizmetini açmaktan mutluluk duyuyorum açıkçası. Çalışmaları için de Sayın Belediye Başkanımıza doğrusu çok teşekkür ediyorum. Önemli bir eksik. Belediyelerin tabii görevleri sadece yerel yönetimdeki yerel ihtiyaçlar dışında sosyal, kültürel ve işgücü piyasası ile ilgili de hem iş gücü piyasasında işçi tarafını hem de işveren tarafını, yatırımcı tarafını da desteklemek. Bunun her iki boyutu da var. Yatırımcı desteği boyutu da var, işveren desteği boyutu da var. Sayın Başkanımız da bundan dolayı tebrik ediyorum açıkçası. Çalışmalarında da başarılar diliyorum.
Hazır Giyim Uygulama Merkezimizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Gerçekten çok değerli, önemli bir kuruluş, öyle söyleyeyim. Altınordu Belediye'mizin öncelikle böyle meslek edindirme kursları düzenliyor olması gerçekten çok değerli. Ben Altınordu Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten başarılı çalışmaları var. Özellikle geçmiş dönemden devraldığı borçların ödenmesi, temiz bir şehir yapılması ve bu tür uygulamaları, geleceğe dönük yatırımları. İnşallah burada bu özellikle tekstil sektörünün ara eleman sıkıntısını bu kurs ve bu merkez sayesinde aşmış olacağız. Ben emeği geçen tüm başta Sayın Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Selman Altaş. Öncelikle Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e hasreten özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hazır Giyim Uygulama Merkezimizin Karacaömer mahallemize yapılması bizi ayrı onur etti, ayrı mutlu etti. Tabii bu tarz çalışmalarda belediye başkanlığımız öncülüğünde Mesleksiz Genç Kalmayacak projesinde başlatmış olduğu projelerimizi gayet hızlı bir şekilde hayata geçirmesi bizi ayrıca mutlu ediyor. Bu süreçte hem Aşkın Başkanımıza hem iştirakte bulunan tüm paydaşlara teşekkür ediyoruz.
Kadınlara meslek sahibi edindirmek, bir iş kolu oluşturmak, vasfı olmayan hanımlara burada meslek edindirmek. Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Yine söylüyorum, her zaman hanımların yanında olduğunu yine gösterdi. Bayanlara desteklerinden dolayı. İyi ki varsınız Aşkın Başkanım.
Orada iş imkanı sağlayabilecek bir projenin var olduğunu duyunca hemen başvurmak istedim ve bunun bizlere çok güzel bir ekmek kapısı olacağına inanıyorum. Bunun için imkanları sunan, yani destekleyen başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bize bu sahayı, bu uygulama için, bize imkan sağladığı için teşekkür ederiz. Burada kursiyerlerimizi meslek edindireceğiz. İleriki hayatlarına, hayata atılmasını sağlayacağız. Başkanımız Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.